Arkadaşlar evet. nasılsınız iyi misiniz ben çok iyiyim evet bugün yanımda Ekrem evet benim arkadaşım Ekrem var gel bir yüzünü göster oğlum nasıl gösteriyorsun şu an yüzün açılmış evet <laughs> yüzün açıldı şu an bak <laughs> görüyorlar senin yüzünü işte yanımda Ekrem var bu kadar kapattım. Evet arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Nasıl oynadığımızı sormayın. Kaçak indirdik. <laughs> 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 Nasıl oynadığımızı videosun videonun sonunda belirtiriz. Evet. Sonra sonra. Kendimur. <laughs> Kendimur. <laughs> <laughs> evet bugün Burak'a VP çekiyoruz. VP alış. Ne yapmaya çalışıyorum? Bu arada evimin gözünü mü? Burada bir evet, var orası. <laughs> lan o ne? <ey>. İyi <laughs> ki de bir <laughs> şey <laughs> Kimsin lan sen? Dur bir dakika. Şuraya bırak bunu. İnmiş lan. İnmiş lan. Bak yapıyor lan. Bu kadar basit. Bu basit kadar kal. basit. Hadi gel. Yani basit kal şerefsiz girmeye çalışıyor. Evet, orada bekliyor. Pancar kaptan şey. Evet, bugün yapacağımız şey. Ne yapacağız lan biz? Bilmiyorum. İnsanları trolleyen. Evet. Troll ke, face ke. Hadi. Ben küçüleceğim dur. Yansın üstüme kurşunlar. İnsanların evine gidiyor. Oğlum bu ses ne? Ne lan? Ne oluyor? Boyun küçük. Ha? Hadi oğlum. Hadi. Hadi bay. Evet ek ekrem e ek ekrem, gitti. ekrem gitti. E ee, ekrem gitti. E evet. <laughs> ekran bitti. Ne yapacağım bilmiyorum öyle dolaşacağım. <laughs> bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaş. Ne yapacağım da bilmiyorum. Şimdi ekransız şey oldu. Osman günlerdir aramıyor. Canım sıkıldı. Adam akıllı, adam akıllı bir şey.

Neyse boş insanlarla işim yok Neyse biz hızlıca Roblox'u nasıl açtığına gelelim Şimdi buradan şey açıyorsunuz tamam mı? Gulaştınız mı? Buradan İsmi neydi onun ya? İsmi neydi onun? Dilemin ucunda Bu nereden gelmiş? Dilimin ucunda C Evet evet Bunu yazıyorsunuz Buradan aşağı iniyorsunuz bir, bir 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 Şimdi ne kullandığınıza bağlı iPhone kullanıyorsanız App Store falan Geliyorsunuz yüklüyorsunuz Yüklendikten sonra Şöyle buraya açıyorsunuz Burada şöyle bir şey geldik Tabi e, onaylıyorsunuz Onay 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 bu gelecek Bunu açıyorsunuz Sonra Roblox'ı şöyle kapatayım Sonra Roblox'a geliyorsunuz Açmaya mı çalıştınız hemen 3 saniye içinde Tüt Açıldı Roblox gördüğünüz gibi Şimdi ne yapıyorsanız yapın Bu kadar basit Video da buradan bitmiştir Hadi bay bay